Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Dan the Man son bölüm son tarafı oynayacağız. Tamam. Bir eşya falan alalım. Son savaşalım. Yoksa olmaz öyle. Geberip gideriz. Büyük boss'u oynayacağız. Bakalım kazanacak mıyız yoksa kayıp mı edeceğiz? Tam hikaye geliyor. Büyük bir savaş var. İyiler kötülerle, kötüler iyilerle savaşıyor. Dan kız arkadaşını kurtarmaya gidiyor. Ama o da ne? Devi öldürmüş. Ama arkadaşı rehin alınmış. Ay kötü adam. Pis adam. Kendi adamını öldürdün. Safi. <laughs> Kötü zamanda çektik ama. Tamam, şimdi çekelim. Wow. <laughs> Sanki ağlıyor. Şöyle bir boynunun ölçüsünü aldıracağım. Kocaman. O kadar büyük ki. Geri göğe sığmıyor. Bakın. Sığıyor ama yani. Kocaman, ayakları görünmüyor. Önce şu güçsüzleri yapalım. Güçsüzleri yapalım. Mermi mermi açıyorum. Kafasına atmazsak olmuyor arkadaşlar. Mesela olmuyor. Füze bile olmaz. Oo. Ateş. 10 canım daha az. Olamaz. Allah. Köşeye sıkıştım. Au. Hileci. Ben nereye kaçacaktım? Ateşin üstüne mi? Hop. Oh. Hadi be ya.
Hadi. Bitecek. Tamamdır, bitti. Orayı. Ben. Yendik büyük boss'u 3 dakikada. Deliriyor. Delir zaten, öleceksin. Öldün geberesi. Ohoho. Hi hi hi. Oh. Vah vah. Hi. Yo. Ya çok komik bir yer. <laughs> Oyun konsolunu çalmış gibi oldu. Ne o ölecek sanki bilmiyorum. Burada değil fotoğraf. Yeter artık, çekmiyorum. Ne yapalım? Ben. Kaçın. Bölüm 8'i tamamladık arkadaşlar. Stage 8 normalde yok ama Half-Life Studio yapmış ama bu oyunun içinde biz tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olabilirsiniz.